Gerçekten inanamıyorum.
Terliklerini nereye sokacağım? Ay önüne çıktığımız şeye bakın.
Ne hani?
Evet sendeyiz.
Buranın bence e, uçaklarının çok ucuz olmasının sebebi öncelikle e, havalimanı muhtemelen uçaklara çok az para yazıyordur. Çok ucuzdur. Ve ayrıca mesela e, başka ulaşım aracı yok bu bindiğimiz on sekiz euroluk shuttle'lar haricinde. Adam adam
Zaten uçak bileti yirmi euro. Shuttle on sekiz euro.
Shuttle'dan alıyor parayı.
Yani.
adam diyor ki kanka ben senden para almayayım. Sen uçak biletlerini düşük göster. Biz indikten sonra bir güzel zaten düzeltiriz onları.
Hesaplaşırız.
Hesaplaşırız biz müşterilerle diyor.
Uçak şuradan kalktı. Şuradan böyle gitti ama ne kalktı biliyor musun? Maket uçak maket.
Keşke kırk euro vereydim de şehrin içinde bir yerden kalkaydım Pegasus'umla hava yoluna bilmem neyimle. Amına koydum yine aynı yerine. Arkadaşlar biraz sonra göreceksiniz e, giriş kısmını. Yani e, Cadde elli dört A V M'ye bir tık daha güvenilir giriyoruz. İki, sadece Kolombiyalı kaçakçılar mevcut. Şüpheli.
Burada Fransız Fransız arkadaşımın bana hediye ettiği bir bu da böyle kapatıyoruz.
Fransız dızladı.
Sonra sigara şey koyma yeri de var. Çok havalıyım ya. Allah kahretsin.
Vallahi.
Belarus havaalanındayız. Nasıl okunuyor bilmiyorum. B V A'dayız. Milano'ya gideceğiz. Ama yani... Ana yemek var. Yemek yeriz ha.
Birincisi hava yolunun içine şak diye girebiliyorsun. Bu bir problem. Bizim havalimanlarına böyle giremiyorsun. Havalimanının ayrı bir girişi var. E, onboarding'in ayrı girişi
Bu arada sadece burada böyle yani. Diğer havaalanlarında Paris'te böyle değil.
var. Yok tabii ki de. Bir de girişe bak.
Ha böyle giriş.
O zaman e, menü üçten alalım. Birer birer ikiye bölelim kim istiyor.
Biri salata bunun.
Hayır, bir şey ikiye bölelim diyorum.
Ben bir tane yerim ya.
Vera.
Şuna bir tane muffine.
Şöyle göster.
Ha. Şuna. Şuradaki muffine bir tane ice tea ve bir tane şöyle büyük. Sandviçe yirmi euro verdik. yirmi euro elli cent mi? yirmi, yirmi euro öyle bir şey. Adam bu arada dünyanın en İngilizce bilmeyen insanıydı. Bir de şeyi ben idrak edemiyorum. Mesela biri sana İngilizce konuşuyorsa karşılığında Fransızca konuşmanın hiçbir mantığı yok. Hiçbir mantığı yok bak. Hiçbir mantığı yok. Fransızca biliyorsam Fransızca konuşurum. La ilahe diye delireceğim yemin ediyorum. Benim kaşarlı maşarlı böyle eski kaşarlı.
Ananın evinde olsa pastırma yemezsin ama Zehra. Gizem her şey üstüne giyerek çantasını boşaltacağını iddia ediyor.
Bunu üstüme giyeceğim. Tamam bir dakika. Öyle bir giyeceğim ki hepiniz şok olacaksınız.
Peki Gizem bu kadar eşyayı ne yapmaya getirdin?
Götüme sokmayı kullandım.
Hepsini kullandın mı?
Hepsini kullandım dostum.
Benim benim çantam biraz daha doluydu videoların en başına bakarsanız. Nerede onu şey yaptım bilmiyorum. Halbuki hediye falan da aldım ekstradan ama bir e, eşyalarda bir azalma var.
Ne yaptın harbiden? Sen mesela ne oldu ya?
Ya Gizem geceleyin donlarımı yiyor.
Acıkıyorum, ne yapayım?
<laughs> Emin değilim.
Ya acıkıyorum.
Hani bir şeyler eksildi bende. Ben anladım o
Terliklerini nereye sokacaksın? <laughs> Aklımı yitireceğim. <laughs> Gizem çantanı, çantanı içine takmayı unuttun.
Çantamı ver. Çantamı ver. Çantamı ver. Hokkabaz gibiyiz yemin ederim.
<laughs> Gizem bu arada oradan çantan gözüküyor ha.
Hokkabaz. Zehra.
İçine sokman lazım.
Zehra.
Onu altına alayım mı? Şeyin.
Ya terliklerim burada şey gibi. Tövbe estağfurullah ya.
Daha iki tane şal.
Bir tane şalı ne yapmaya getirmiş olabilir bir insan? Kombin yapmışlar ya.
Eldivenim nerede? Eldivenim ha. Durun.
Bir tane şal getirmiş ya. İki tane şal, bir tane kafasına bandaj, bir şeyler. Senin o pembe şeyi aldın değil mi?
Ne pembe şey.
Ben takıyordum ya.
Aldım.
Bu ne mesela? Bu nasıl bir kıyafet?
O şal işte.
Al bu.
Ama bu başka dümdüz gitmiyor ya, o yüzden.
Yok böyle üçgen şeklinde bir şal.
Hareket edemiyorum.
Megatron gibi oldu. <laughs>
Üşüyorum. Üşüyorum. Ben, ben yürüyemiyorum bile ya.
Ya biz yani şuramda terlik var ya. Baygınlık geçireceğim. Her yerde sürekli bir sıra var. Hani sürekli bir sıra var.
Bundan sonra bir daha bakmazlar diye düşünüyorum. Poşetim var, bir şey yapıyorum.
İçeri girelim öyle yap bence Gizem.
Tamam hadi öyle. Tipime bak ya.
Ama şu halime bak.
Ama şu halime bir bak. Şu bizim uçağa bakın. Üç koltuğu var.
Wow.
Öyle mi?
See you soon on another Ryanair scheduled service in the very near future. From all of us aboard, thank
Si chiama
Gara geldik. Otobüsten indik. Fransızca mı daha seksi yoksa İtalyanca mı daha seksi diye tartışılıyor. Poşetim yırtıldı.
Gizem e, hangi biletleri almamız gerektiğini bilmediği için biraz biraz kazıklandık, biraz kazıklandık.
Kızım hayır, o on beş Malpensa'ya gitmiyormuş.
Biraz kazıklandık.
Malpensa'ya gitmiyormuş o. O Malpensa'ya gitmiyormuş.
Kazıklandık. Metrodayız, şeye gideceğiz. Duomo. Duomo. Duomo'ya gideceğiz. Aa, sesini duyuyor musun? Neyse işte gidiyoruz.
İtalya'dayız. Ha?
İtalya'dayız.
Sokak kahveleri.
Sokak haberleri devam. Ay, önüne çıktığımız şeye bakın. Milano'ya hoş geldik.
Milano'ya hoş geldiniz. Dört euro.
Ne bu?
İçinde mozzarella ve şey var. Aa, işte çok güzel.
Neydi bunun adı? Bolognese varmış içinde ama pirinç yani bu bildiğiniz. Al tut. Furkan'ınki de dört, hepsi dört euro. Gizem'inki dört buçuk sanırım. Nasıl? Sokak haberleri.
Bir şey var içinde ama.
Furkan nasıl, beğendin mi benimkini?
Güzel.
Ama pirinç kızartması gibi.
Bir içli köfte hissi veriyor bana.
Hmm, güzel.
Pişiyor ya bu.
Pişi. Kaşarlı pişi.
Evet. Domuz momuzu. Hmm. Sokak haberlerine yakışacak bir yemek.
Farklı bir şeye döndük, güzel oldu. Şimdi koşuyoruz.
Hmm. Şimdi koşuyoruz, altıda kapanıyormuş burası. Buna gireceğiz. O inşallah çok pahalı değildir. Bize banka numarası gibi bir kart verdiler. Herkes bakalak olsun.
Şu neymiş bakalım bir.
Öğrenciye daha ucuz. Şimdi ben size ne kadar vereceğimi söyleyeceğim. yirmi altı yaşın altına şey yapıyorlar. <laughs> Avrupa'ya geleceksiniz, yirmi altı yaşından önce gezin yani. beş liraya verdik. Katedrale, müzeye.
Neydi aslında ya?
Abi benim bir...
Bunlar babam.
Katedrali kapatmaya geldik.
Avrupa'ya gezmeye gitmedik ki biz, katedrale gezmeye, bir de yemek yemeye geldik.
Katedral kapatmaya geldik. Kapandı katedral.
Bursa'ya gidelim.
Bir camiye gireydik.
Bir eylemini okuyaydın.
yüz liraya çıkardık. Çıkar mıydık?
Çıkamazdın da.
Hayır.
Nerede?
Bursa'da bir çanta giyip
Bursa'da. Bursa'yı bırak. Urfa'ya giderdik. Var ya bu burada yediğimizin en kralından yerdik.
of var ya.
O onda biri fiyatına dönerdik.
Tamam, bundan sonraki destination Urfa mı?
yirmi beş kilo alırdım. Bir şey diyeceğim. Gap turu yapıyoruz ama şimdi. Ama şimdi gap turu sende.
Gap turunda bütçe işini, para konuların hepsini Furkan ayarlıyor.
Adana yemeğe gidiyoruz. Furkan poğaça yediriyor bize.
Kaç kaç euro bütçe belirliyoruz?
Sen alıştık
Euro'lan bakmayalım istersen.
Euro olarak bakalım, T L sürekli artıyor ya.
biz euroya.
Buranın büyüklüğü şaka mı? Yukarıda yatak var. Evet, bu tablolar niye kapalı? Selamlar, bir restorana geldik. Gizem aç karnımızı doyurmak için yağlı ekmek yedirmeye <laughs> başladı bize.
Bakayım yana. Ben seviyorum yağlı ekmek. Denemezsiniz mi?
Çalışan adama bakın. Böyle deniz ürünlü bir tane makarna aldık. Ee, bir tane lazanya aldık.
Lazanya. Ben hala zeytinyağı yiyeceğim ama. Zeytinyağı mı?
Ee, bir tane de margarita aldık. Zeytinyağı burada canım.
Şu tabağa koyabilir miyim?
Tabii ki.
Kim kimden ne?
Lazanyası lezzetli. Lazanyası gerçekten güzel. Yani benim yaptığım lazanya ile kapışacak kadar güzel.
Makarna çok güzel. Kapışacak mı?
Siz beğendiniz mi?
Makarna şey pasta.
Ben makarnayı çok beğendim. Ben hala tereyağlıyım bu arada arkadaşlar.
Furkan sen? Pizzayı?
Bu ev yapımı. Şimdi böyle.
Okey mi sence?
Güzel lazanya.
Okey. Üç farklı ana yemek. Okey bence.
Gizem buranın en iyi tiramisu yapan yerin burası olduğunu söyledi.
Ha.
Buranın da bestseller'ı klasik olanmış. Bir de e, kasiyerdeki kadının e, favorisi buymuş.
Hmm.
Hazelnut.
Gizem uzakta, ötede oturacak. Dur ben oraya oturayım istiyorsan.
Yardım edeyim mi?
İtle götür. Bu video kaydı açık mıydı?
Evet. Sence?
Senin de şey gibi oldu. <laughs> Çuf çuf.
Çok güzel bu arada. O kadar güzel ekranı kapatıp sen yoksun. Hmm. Çok iyi.
Gizem saçıma maçıma her tarafıma sürdüm kaşığı ama ya.
Yemin ederim çok iyi. Özür dilerim.
O zaman
Ama yediğim en iyi tiramisu. Özür dilerim.
Niye özür diliyor?
Gizem'in tiramisu'sunu da çok beğendim çünkü. Ama çok susadım ya. Bir yerden su almamız lazım. Bu amına kodumun Avrupa'sında su bulmak niye bu kadar zor? Çölde miyiz? beş euro kırk sent. Merak ediyorsunuz.
Hem Milano'ya gelirseniz burada <laughs> hazelnut.
başta ben olduğuma
Ben gelip gidebilecek mi? Hmm.
Ya sağ solda gidip on euroya aynısını yiyeceğim
TikToker gördük. Influencer olabilir misiniz? O da dedi ki evet.
Bu da bu arada bir şey şöyle yemek yiyoruz bizim yemek yediğimiz yere. Böyle yerlerde yemek yiyoruz yani.
Harbiden bu arada ya.
Kadının da bayağı yüzü takipçisi vardı. Ondan sonra yani ki bir şey sorabilir miyim? Kız böyle çatal ağzına götürdü, akışık böyle kaldı.
Christmas party right.
Paraları böyle sayarken Gizem bir tanesini buraya düşürdü.
Bahşiş bıraktım.
beş lira gitti. elli, yetmiş.
Şu üç suyu alacağız bir buçuk eurodan.
Gizem ne yapıyorsun?
iki euro varmış lan direkt.
iki.
Ulan bizi niye uğraştırıyorsun o zaman?
Bir.
Keyfi öyle. Değil mi köpeğe bak.
Dünyanın en sosis köpeği.
Şimdi bu şeye geldik.
Terliklerini çal.
Nerede dönüldüğünü bakmaya çalışıyoruz. Bu şey vardı ya. Burada tek ayağını kaldırmayıp böyle böyle fıtı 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 dönmen lazım.
Milan bul diyor.
Nerede dönüyoruz abi? Ben şöyle bir döneyim.
Bunu bulacağız.
İnek memesi gibi.
Ne oluyor?
E burada insanlar dönüyor. Te burasıymış. Diğer karşı taraftaydık.
Ops.
Üç kere dönecekmişiz burada.
Çocuğu salla, çocuk dönsün ya. Çocuğun hakkına girdi. Gerçekten inanamıyorum.
Zera düşüyormuş, çok gülerim.
İnşallah okulu bitiririm bu sene.
Cumartesi ne zaman dönüyor?
Canım ne zaman istersen. Metrodan çıkıyorduk. Metrodan çıktık bir tane.
Bunu nasıl alabilirim?
Bir tane salak böyle tutuyordum, tamam mı? Adam tuttu ya, aldı elimden kartımı. Ondan sonra bir günlük kart. Sonra baktım elinde bir sürü kart var. Tuttum geri aldım elinden. Böyle kart destesi vardı. Neden topluyorsun bunu dedim. Tamam o zaman alabilirsin falan yapıp tuttum çektim aldım. Milletin elindeki kartları toplayıp başkalarına mı satıyorlar, ne yapıyorlar? Güvenlik görevlisi tipi biriydi. Güvenlik görevlisi değil bence ama bok gibi yani, saçmalık yani, yuh anasını şey yani. Elinden tuttum aldım. Öyle bizde bizde öyle kolay şey olmaz tatlım. Biz o iş öyle kolay değil. O iş öyle kolay değil. Zaten ayaklarımı almışım, almışım elime bol, şeylerimi, botlarımı. O iş öyle kolay değil. Gizem tuvalet nerede biliyor musun? İnan bilmiyorum.
Üst katta dememişimdir.
Gittim ama üst kattan nereye üst kattan çıktım bilmiyorum. Bakalım. Ha burada oturmuşuz kendimize. Bir Allah'ın kulu da gelip kaldırmadı bizi.
Az önce küllüğüm vardı, yeni topladım. Buraya küllük bile açtım. Kendi ortamımızı kurduk ya.
Of çok havalıyız ya. Bakın tip.
Gizem götüme kadar ayağını sokuyordu. Az önce yeni giydi terliklerini.
Bir zaman öyle bir şey olmadı. İnsanlar geliyor gidiyor bir şey oluyor. Hadi.
Ha böyle oturuyorduk. Şimdi gidiyoruz valla. Bir Allah'ın kulu da demedi ki abim ablam çay kahve alır mısın? Niye oturuyorsunuz, siz kimsiniz, kimse demedi. Gizem biletini yırttı. Ondan sonra gitti bantladılar Gizem'in biletini. Ondan sonra ha böyle valla bizim işte Milano akşamları her zamanki gibi.
Yine farklı bir ülkedeyiz, farklı bir akşamdayız. Sokak haberleri aynı hıza devam.
Sokak haberleri, <laughs> sokak haberleri tüm hızıyla devam ediyor.
Dolu geldin sen buraya.
Ama bu yani bu normal bir ebat değil lütfen ya.
Oğlum en ufak bir sırt çantası bu arada yani.
Bu, bu çocukken ben bunu kullanıyordum bu boyu.
Bu arada mesela eğer işte diyelim ki kabin hakkı isterim veya şuna geçmek isterim, yetmiş dokuz euro vermen gerekiyor.
Amına koyayım şu kabin hakkına bile girmiyor ki benim alet. Kabin hakkına zor giriyor.
Anca yetmiş dokuz euro yani Wizz Air ucuz diye takılıyor ama yani.
Gerek bir şey değil mi? Sıcacık, yemin ediyorum sıcacık havaalanı güzel.
Kanka geçerken hoş sana bir tanesini alsam.
İnsanlar yapmış. Furkan.
Sen beni gör sabaha kadar.
Bir şey diyeyim mi? Bak insanlar uyu veriyor. Ama kapmışlar ha.
Bir yer bulmak lazım.
Kapmışlar. Bir yerleri bulacağız şimdi.
Bizim de yer kapmamız lazım.
Alt kat üst kat. Bakacağız. Bak şurada iki kişilik boş yer var. Yok yok üç var orada var. Tuvalet gelin. Tuvaletimizi yaptık. Ben tuvalette dişlerimi de fırçaladım. Rujum siliniyor ama silinmiyor. Bir saçma sapan bir şey oluyor. Güzel burada. Şuraya oturacaktık. Yanındaki kadın işte bir şeyler diyor bilmem ne.
Söyledim.
Yok orası da olmalı demeye çalışıyor. Sallamadık. Çöktük. Ver, ver <laughs> kaldır.
Kaldır. Kaldır.
Karşıda şurada şarj aleti de var. Dur bakalım.
No problem. No problem.
Ondan sonra şarjımızı da takarız. Uyuruz da. Her şeyimizi yaparız çok şükür. otuz euro vermedik. Ne otuzu? kırk euro vermedik. Sabahlayacağız burada.
kırk euro ne için mi?
Konaklama.
Kime?
Bunu Milano'da konaklamayı vermedik.
Vermedik.
Bu e, biletleri okuttuğumuz ve işte girişi en yer var ya, en son giriş işte kapının önündeki. Yani şuranın önündeki yerde. Furkan geçti, Gizem geçti. Kadın dedi ki hmm, Republic of Bulgaria dedi. Al pasaportumu gitti. Adımı soyadımı yazdı. Bir şeylerime baktı falan. Hmm, dedi. Gizem yine çam ağacı gibi kat kat. Furkan'ım
Rahat.
rahat. Ben şuramda bir şuramda terlik var.
Maymunluklara gerek yok.
Şuramda çanta var.
En kötü parası neyse veririz.
Ben vermem parasını. Furkan nereden?
Ben bir arkadan bineyim şuna, bir arkadan. Arkadan girmek lazım şu uçağa.
Furkan yeto. Furkan şu kapıdan senin girmen çıkman gerekiyordu.
Ya.
Nereden bilelim dostum?